Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yoldayız. Yola çıktık. Bakalım bugün Çeşme'de daha önce YouTube'da gidenin olmadığını gördüğümüz bir koya gidiyoruz. Doyran Koyu diye bir yer. Deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız.
Şimdi bir yerel halk da bilmiyor.
Bakalım, yerel halk da bilmiyor bu arada. Sorduk falan ama kimse öyle bir koydan habersiz. Bakalım gidince nelerle karşılaşacağız, biz de merak ediyoruz. Hakan kardeşimi orada tanıtacağım zaten size. Bugün <laughs> balık badim Hakan. <laughs> Karım evde kaldı maalesef.
Kısmette bugün ben varım.
<laughs> Herkese görüşmek üzere.
Birileri var, iki kişi var.
Evet.
Şükür de.
Arkadaşlar, arabayı biraz geride bıraktık kontrol için. Burada bayağı harabe, boş bırakılmış evler var. Yarım bırakılmış bir proje gibi. Otel mi olacaktı, ne olacaktı artık bilmiyorum.
Allah Allah.
Ama bayağı boş bırakmışlar yani.
Görüşüm şunları.
Ve çok da güzel yapılmış aslında ama yarıda kalmış. Ne kadar görünüyor bilmiyorum, göremiyorum şu an kamerada.
Ama bir şey değil mi? Telefon galiba Yunanistan'ı çekiyor.
Ama bakar mısınız şuraya?
Arayan numara yabancı konuşuyor.
Çok iyi. Araba şuradan gidiyor değil mi normalde? Gidecek. Oradan gidecek.
Bence adamların oraya gidelim arabayla.
Aynen.
Oradan hemen aşağı yürüyerek ineriz.
Bakar mısınız şuraya ya? Çok iyi. Vay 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 vay.
Allah Allah, ne güzel yerlermiş bırakmışlar.
Şuraya bak. Of of of. Vallahi çok güzel. Bu arada arkadaşlar, Hakan benim çocukluk arkadaşım. Bugün onunla geldik bakalım. Hakan diyor bugün diyor 176 kiloluk orkinos tutacağım diyor ama hayırlısıyla sendeyiz Hakan.
İddia büyük. Bugün iddia büyük.
Bu arada kardeşim benim çok çekici bir insan olduğu için <laughs> çok katılamayabilir ama ara ara ne zaman fırsat bulursak beraber gideceğiz artık.
<laughs> Şu rengine baksana.
<laughs> Güzel yerler, güzel yerler.
Allah'ım buralar ne güzelmiş ya.
Şurayı da çekeyim yakından. Gösterelim. Artık burayı ne yapacaklardı acaba ya? Bakar mısınız şuraya? Şuranın güzelliğine bakın ya. Burası baksana Hakan, ne olabilir ki? Burası en fazla otel olur yani.
Vallahi olabilir ya.
Otel gibi bir şey yapacaklarmış.
Otele benziyor değil mi?
Ama bu kadar yapıp yarıda kalma amacı ne acaba ya?
Bitmiş yani. İnce işçiliği kaldı.
Merak ettim. Şuraya bakar mısınız ya? Efsane.
Gel daha ilerlere de bakalım.
Ya şurası çok sığ geldi bize ama ileri bakacağız. Olmazsa burada da konaklayabiliriz. Oltaları şuradan atsak, burada da konaklasak gece bizim için müthiş geçer diye düşünüyorum şu an için.
Vallahi bana öyle geliyor ki burası gece çıkmıyor. Burası çamur.
Dikkat et.
Tamam işte.
Bakar mısınız şuraya ya?
Bana öyle geliyor ki burası çok rüzgar da olmaz ha.
Evet.
Burası keser rüzgarı. Bak orada evler, burada evler.
Çok iyi burası. Vallahi ilerleyen zamanlarda şuralara falan çıkarsak yine arkadaşlar size gösteririz nasıl bir yer diye. Şu an bir yolu bakalım. İyi seyirler diliyorum. <laughs> Vay be. Burada yukarıdan görünüş arkadaşlar. Ama şu an biraz bana sığ geldi.
Suyun rengi çok güzel.
İleri atarız ama hayırlısı.
Deneriz ya.
Bakalım.
Hepsini kurmayız başta be.
Starting. Vallahi arkadaşlar denizin rengi çok iyi ama hiç kayalık yok. Sırf kum gibi. Yani bakalım nasibimizde varsa bir şeyler vurursa gelir. Gelmezse artık sağlık olsun.
Yani insanların burayı keşfetmediği iyi olmuş.
Ama evet. Evet.
Keşfetselerdi boku çıkardı.
Yani burada balık çıkarsa arkadaşlar bakalım. Hayırlısı.
Büyük binaların öbür tarafta.
Evet. Evet arkadaşlar. Arabaya doğru dönüyoruz. Çekeceğiz bakalım çekebilirsek buraya. Az önce iki tane yaşlı bir amca gördük. Burada ne oldu, niye böyle yarım bıraktılar diye sorduk. Amcalar buraya 3 harflerin bastığını söyledi ama garip de bir suratları vardı. <laughs> Desem şaka yapmış olurum. Ruhsatı iptal etmişler arkadaşlar. Öyle o muhabbetten dolayı burası yarım kalmış. Ne diyorsun Ako? 3 harfler basar mı gece bizi?
Basma basma.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Hadi bakalım. İnşallah bizim için de eğlenceli olur. Görüşmek üzere. Arkadaşlar karşısı Sakız Adası'ymış ama tabii çok manidar göremiyoruz. Böyle kalemiz, manzaramız güzel. Buraya kurulmaya karar verdik. Bakalım hayırlısı. Olur olmaz sizinle paylaşacağız zaten. Beğendik açıkçası, çok güzel. Yazın buraya gelip gerçekten güzel tatiller yapabiliriz diye düşünüyoruz. Hatta ikimiz de şu an keşke eşlerimiz de yanımızda olsa diye söyledik ama hayırlısı artık. Yaza doğru inşallah hep beraber, hep birlikte çocuklarla falan geleceğiz. İyi seyirler. Allah canlar. El bastık birbirimize, tırmandık. <laughs> Eski tırmanıcılardan kim kaldı bu taraftan şuraya girmek için?
Başka türlü.
Bayağı güzel yapmışlar bu arada.
Kara Murat'ın şeyine benziyor. Daha da bu tarafa gideceğiz oğlum.
Daha da bu tarafa.
Burada yol yok, kapatmışlar. Şuradan çıkalım yukarı.
Var var, burada yol var. Yok mu?
Bence aşağı inmeyelim ya. Ha var, buradan da var burada.
Ama oradan yol var mı?
Yok. Şuradan el basıp deneyelim mi?
Vallahi öyle yapacağız ya.
En azından birimiz baksın.
Of. Vallahi canlar çıktık da. Garip yerler.
Yalnız iyi çıktık ha.
Evet, güzel çıktık. <laughs> Keşke tırmanışımızı <laughs> çeken biri olsaydı.
Baksana battaniye battaniye var.
Bayağı güzel yapmışlar bu arada.
Çok güzelmiş. Yapan adam.
Buraya ne yapacaklardı acaba mesela?
Ama buraya kimse çıkmamış. Aşağılarda şişeler vesaireler vardı ama burada hiçbir şey yok.
Evet. Burası ne olacaktı acaba?
Çok da büyük değilmiş aslında burası ya.
Evet.
Dışarıdan çok heybetli görünüyor ama.
Burada ayin mi yapıyorlar acaba? <laughs> Çevirmişler yuvarlak. <laughs> Ha, güzel yer. Burada iniliyor dersen yakarım burayı.
Siktir ya. Burada galiba burada iniş var galiba.
<laughs> Boşuna mı uğraştık oğlum? Evet.
Vallahi iniş var. Boşuna tırmandık.
Buralar böyle arkadaşlar. Neyse çok kıllattık şimdi. Takımları ayarlayalım. İnceden başlayalım.
Bedava mı çıktık biz o kadar? <laughs>
<laughs> O kadar boşuna yorulduk Hakan. <laughs>
Ellerimizi çizdik boşu boşuna.
Evet arkadaşlar, buraya kurulduk. Bayağı bir zaman geçti. Saate bakmadım ama birazdan haber veririm. Oltalarımız suda. Hepsini. Neredesiniz? Şuradasınız. Görünüyorlar mı bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Şimdi attık hepsini. Hepimize rast gelsin.
Avlıyor mu burada? Avlıyor.
Arkadaşlar bir tıngırdadı ama küçük balık da olabilir. Akum. Bir tut istersen bir deneyeyim bak.
Ama iki kere üç kere yaptı ya.
Bilmiyorum.
2-3 kez yaptı.
Hayır.
O zaman küçük balık tırtıkladı.
Evet. Kamerada mı?
Ha?
Kameradayız değil mi?
Evet.
Hepsini bir deneyelim abi.
Tamam.
Bir yerinden oynatmış olurum hemen.
Evet, iyi olur.
Yok.
Bu neden durdu?
Yok durmadı o. Kapanıyor. Hop. Boş. Boş ama bu.
Özgür aradın mı bir daha?
Yok. Onu da deniyorum.
Dene bakalım ya, dediğin gibi yerleri değiştir en azından.
Hop. Buralar hep kayalık ama ileride de insanlar hep atmış buraları. Hop. Bu da boş.
Su seviyesi de yükseliyor yavaş yavaş.
Gelsin ya yavaş yavaş birazcık bir şeyler olsun değil mi?
Işığımız biraz zayıf.
Merak etme, burada kötü gözükebilir, bilgisayarda iyi gözüküyor.
İyi bakalım.
Arkadaşlar atlar atmaz beyaza bir daha vurmuş. Diğer oltaya bakmaya gittim.
Zil cebinde mi?
Evet. Var.
Var mı?
<laughs> Var.
Hadi bismillah. İnşallah limit altı gelmez gene.
İnşallah. Bıraktı mı lan?
Aha, bıraktı diyorsan gene mırmır kesin.
İnşallah.
Bizim ateş görünüyor ne güzel.
İnşallah küçük değildir.
Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu ama yok.
Yutuyorlar çünkü.
Ha?
İnşallah küçük değildir. Yutuyorlar çünkü.
Evet, yanaktan manaktan nasıl çıkarırız sağ salim de. İç midesine kadar itiyor neredeyse.
Şimdi bakacağız. Nerede? Heh, burada bir yerde.
Geliyor geliyor, çırpınıyor. Hay Allah.
Suyu çek, suyu çek.
Ha?
Suyu çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Evet. Yani biraz küçük gibi ama.
Bu da limit altı gibi ama sağlam çıkarırsak salarız.
Ya limit altı değil, limitte de. Yine vicdan limite uymuyor.
Ama diğerlerine göre nazaran biraz küçük.
Evet. Ama bakar mısınız ya?
Gene midede.
Yani
Bak tam mideye indirmiş.
nereye gitmiş ya?
Dene bakalım ya, çıkarsa salarız, çıkmazsa dediğim gibi çocuklardan biri yer. Aa, çıkmayacak. Hay Allah, gene aynısı oldu.
Yok, yine aldık yani şeyini.
Yani üzgünüm. Bunu atma istersen ötekine bakalım. Onda da vuruş var.
Evet. Arkadaşlar.
Şeyde en baştaki küçük.
Yavrum küçücük boyunla.
Nasıl yutuyor değil mi gırtlağa kadar?
Ağzı küçücük, ağzı kocaman ama yine ama bakayım 15-16 santimi var gibi. Hangisini verdin kanka?
En baştaki siyah olan. Orada bir o sallandı, bunun zili öttü ama. Gördüm. Bu hiç kıpırdamadı. Onun zili öttü.
Bunda yok. Ama bir kontrol edeceğim, bir daha atacağım. Çok yakında çünkü.
Aa, harbiden baya yakınmış. Ne durumdayım?
Onu değiştireceğiz arkadaşlar.
Evet, bu Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Maalesef. Bunu değiştirelim. Bu ne durumda?
Bak bak, sen mi değdin?
Ben.
Ha, sen değil misin? Etrafımı da göremiyorum. Gene düşeceğim suyun içine.
Bunda yok şu an.
Bunu da ileri atayım mı? O da yakında şu an.
At bakalım, deneyelim ya. Çek zili alayım, fırlat gitsin. Oo, bu da yakın gitmiş ya. Karanlık ya. Yine problemli atmışız. Bunun yemi ne durumda?
Daha bunu da tazeleyeceğim.
Dur zili alayım istersen. Ya da koy öyle alayım.
Ya da dur cebimde kalsın.
Dursun dursun.
Hemen yemleri tazeleyip geliyorum. İki tane mi vardı?
Evet, iki adet yem tazelenecek. Bir siyah, bir küçük turuncu.
Beyazda tekrar mı atılacak?
Beyazda şeyin gene solungacı gelmiş.
Arkadaşlar ben dünden hazırlamıştım zaten. Sülnez üstü boru kurdu.
Kaya tuzu mu? Neden o tuzlar öyleydi?
Evet, kaya tuzu yaptım. Hem sertleştirdi yemi.
Aa, yeni bilgi bak, ben bilmiyordum. Allah dur düşüyor.
Evet, sülnezi madya gibi yapıyor arkadaşlar. Üstüne de boru kurdu takıyorum.
Baksana şiş zor giriyor.
Evet. İki dedin değil mi?
2 2. Bir küçük turuncu, bir küçük siyah.
Şu şekilde direkt geçiriyorum. Yani zamanla tasarruf etmiş oluyorum.
Tabii karanlıkta saatlerce uğraşmak kolay değil.
Evet, yem ipiyle sağ.
Hem de olduğumuz yerde kayalık. Git gel git gel.
Yani yemin tazeliğini biraz bozuyoruz ama
Olsun.
yine vuruyorlar ya.
Makası getirmemi ister misin? Ha, çıktı.
Aldım. Aldım. Alayım bakalım. Şimdi ayıptır söylemesi tavuk pişireceğiz birazdan.
Yemeğimizi yeriz.
Olmadı size tavuk da gönderirim arkadaşlar. Duyuyor musunuz beni? Çupra. <laughs> Çupra gelir mi tavuğa Hakan?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de. Normalde arkadaşlar bu arada ben balığa son bu sene içerisinde başladım. Bir sene bile olmamıştır belki.
Bir sene olmadı. Ya soğuk değildi hava.
Olmadı. Bir anda sardım. Hakan bu arada benden çok daha tecrübeli bu konuda. Çünkü benden önce bayağı senelerce gidiyordu. Senelerce gitti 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 gitti. Sonra ben zaten saçma geliyordu balık tutmak bana. <laughs>
Şeydi bu. Parayla alırız kafasındaydı.
Evet. Evet. Ama gerçekten bunun zevki çok ayrıymış.
Sonra bir kez
Ben anladım şu an. Ve şu an ben yalvarıyorum Hakan'a benimle gelsin diye. <laughs>
Foça İngiliz burnuna gitmiştik değil mi ilk? Yani yer iyi değildi ama keyifliydi.
Evet.
Yani ben pek beğenmedim orayı ama gene de keyifliydi o gün.
Şimdi bunları atıyoruz.
Bekle bakalım, ben uzaklaşayım biraz.
Ya bu merayı ilk defa deniyoruz dediğim gibi. Yoksa bildiğimiz meralar var çupra alacağımız vesaire ama bize de yenilikler olsun diye böyle.
Hem biz de tecrübe kazanıyoruz böyle.
Bakalım.
Havalar biraz ısınsın.
Evet.
Güzel bahçede, incir altında vesaire güzel meralar var. Oralarda yatarız. Gece çadırda kalmalı.
Evet.
Ama havaların ısınması lazım.
Efsane.
Ben üşüyorum. <laughs> Şu an değil tabi de.
<laughs>
Gece.
Attık. Boşluğunu aldık. Bir tane zil takalım.
Bunun zilini de taksın.
Hayırlısıyla.
Şimdi bu en baştaki turuncu olan kaldı.
Şimdi turuncuyu da atıyorum hemen.
Sonra yemeğimizi yiyoruz. Ben acıktım.
Aynen. <laughs> Pişirelim. Hemen pişirelim de zaten kömürler olmuştur diye.
Tabii şey. Buradan ateş belli oluyor da biraz sanki küçülmüş gibi. Az önce daha çok belli oluyor. Bakayım. Aa yok şey. Otlar kapatıyor önümüzü.
Yok. Biraz salayım şöyle. Ben böyle daha iyi yapacağım. İnşallah daha uzağa göndereceğiz.
İnşallah.
Sörfle bizi bir kıyasla bakalım Hakan Bey.
Bu kamış aldı mı? Bu almadı değil mi daha?
Almadı. Bunu da alacak inşallah.
İnşallah.
Şöyle atayım. Mavinin üstünden git. Ama takılma.
Yok, kurtuldu havada şu an.
Tamam.
Tamam, güzel yere oturdu. Bu elindeki makineyi ben alalı aşağı yukarı
Misina'ya geldi.
5 sene oldu.
Yeni
Onu güzel bir bakıma ihtiyacı var. Ama hala iş yapıyor.
bu makineye bayılıyorum. Hakan bana vermişti. Benim oltam yokken.
Ama o belki 5 sene oldu.
Bununla ne çok ağırlanıyor arkadaşlar.
Bir kez mi iki kez mi ne bakım yapıldı. Bakıma ihtiyacı var onun. Onu artık Çeşmeli Yılmaz abimi götürürüz.
Ha.
İnternetten izler kendimiz mi yaparız. Ben onu bir sefer dağıttım. Zor bir şey değil.
Ben yaparız diye düşünüyorum.
Ben bir sefer dağıttım, topladım evde merakımdan. <laughs> Ancak dağıtabilip <laughs> dağıtamayacağım merak ettiğim için söyledim. Şey değil. Yağ vesaire yoktu. Sadece temizledim, topladım.
En sevdiğim oltam. İsmail Altan'dan alınma.
İsmail abiden aldın ha?
Evet. Gibi çıkarsana kardeşim.
Dur alayım.
Sana doğru getireyim. İp tam şeyden çıkıyor değil mi?
Ben de şey dış ses. Oo, Oğulcan Bey. <laughs>
Oh çok güzel.
Bu GoPro'ların fiyatlarını biliyor musun?
Bunu GoPro'ların fiyatları şu an 30 vardır ya. 30.
30.
Öyle düşünüyorum, bilemiyorum şu an. Ama var var. Şuradan atacağım.
Dur bakalım ben şuraya geçeyim.
Vallahi arkadaşlar kafamdaki ışığı kapatmıyorum çünkü hiçbir yeri göremiyorum.
Evet altında şey, dikkatli ol. Ben düştüm sen düşme.
Hep kayalık. Yem takıldı mı bitti makine. Kesin kırar yani. O derece.
Oh.
İsmail abiden aldım, belli oldu.
Yamuk gitti. <laughs> Evet.
Olsun olsun yamuk ya işte.
Yamuk gitmese daha çok giderdi.
Ama baksana bastığımız zemin bile düz değilken nasıl düz atacağız? Yani görmedim, ben az önce düştüm.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Taksirimizi gidelim, karnımızı doyuralım.
Pilimizi takalım artık. Vursa da zaten karnımızı doyurmadan gelmeyiz.
Evet.
Balık üstünde durur artık. <laughs> Birazcık.
Açaya oynamaz. Ben gelmem. Önce karnım doyacak.
Baksana. Sağlı gitmiş baya.
Bir iş olmaz ya. Bunları bizim bu küçükleri toplamazsa bir şey olmaz.
Haydi herkese rast gelsin.
Ya baksana.
Vallahi arkadaşlar birine vurdu ama emin değiliz. Hakan bir istersen turuncudan başla yoklamaya. Yoksa hemen geri koy, sonra siyaha bakarsın. Hemen bir tasma yap, anlarsın zaten. Yok. Koy geri. Al sertliğini. Şimdi bir siyah dene bakalım. Tasmala. Nasıl?
Ama ya taş çok kurşun sürükleniyor.
Dikkat dikkat dikkat. Kurşun sürükleniyor olabilir.
Hafif bir şey girdi. Bu bayağı ileri gitmiş yalnız ha.
Attım attım, bayağı ileri attım. Ama yok. Tamam, koy onu hemen. Maviye bak kanka. Koy hemen.
Değilmiş. Baksana.
Koy koy direkt oraya. Aynen. Ayarlarız onu. Maviyi kanka aşağıdan, en aşağıdan yukarı doğru hızlıca kaldır. Biraz al boşluğu. Yok mu?
Bu çok ileri gitti. Bence bu kalsın.
Tamam, al başını. Al boşluğu. Yok.
Tamam, şuradan ses
Yok. Buradan bakalım. Sol baştan sayalım. Oradan bir ses var ama buradan bir kontrol edeceğiz.
edelim.
Aşağı.
Yoklayıp bırakacak mısın bunu?
Yoklayıp bırakacağım. Yakın ya, yakınlarda yok.
Yokla bakalım.
Yakınlarda yok olmuyor. Bakalım bunda ne durum var.
Boş.
Kalsın o zaman.
Hangisi çaldı?
Vallahi bu taraftan geldi ama göremedim.
Hemen bakalım arkadaşlar. Bunda bir şeyler var gibi. Ya da tırtıklıyorlar. Oo.
Var mı?
Var.
Hadi bismillah.
Denize doğru tutsana. Yine boşladı mı ya? Mırmır galiba.
Mırmır gene o zaman.
Neredesiniz? Çupralar. Tamam, boş bayağı ama.
Küçük öyleyse.
Olabilir. İnşallah yutmamıştır, kalabilir. Şu an ince ince basıyor.
Lidaki de böyle mi basıyor? Lidaki direkt aşağı mı basıyor?
Bir dahaki de güzel basıyor. Küçük küçük ama iyi basıyorlar. Bıraktım mı ne yapayım?
Biz bir gün
Biraz daha denize tutsana. Balığın gelişini görelim abi. Öyle ben önemli değil.
Çeşme'de balığa gittik. Ha geldi geldi.
Abo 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 abo. Nesin sen? Çupra mısın? Vallahi çupra.
Oo evet. Çupra.
Kabali.
Evet, kaba lidaki daha doğrusu doğru.
Yani biraz daha büyüse çupra olacakmış, güzel ama.
Oh, evet güzelmiş. Yenir. Kayılır.
Neredesiniz? Sizi arıyoruz ya. Hiç de vurmuyorsun. Ha?
Aa ne kadar basit çıktı lan.
Uzağın ucunda gelmiş.
Kısmet.
Evet arkadaşlar. Güzel ama al yanağı var gerçi ama şu sarısına gündüz bakarız artık.
At at at.
Nasıl?
Güzel.
Kalite. Çupramızı da bulduk mu Ako ya?
Bu yem ne yapar? İş yapar mı bir daha?
Yapar yapar. Atarız şimdi. Hemen atalım.
Boşuna mı öğrendin İsmail abiden? At işte.
Işığı benden esirgeme.
İyi gitti.
Siyah da hala vuruyorlar bu arada.
Şuradaki siyah.
Buna.
Ha. Ben onu unuttum. Ötekine gitti aklım.
Oo.
Kalamayı mı zorluyor?
Geldi geldi. Biraz gel balığın çekişini, gelişini gösterelim. Denize tut. Ne taraftan geliyor bilmiyorum. Tam benim önümden geliyor.
Görebiliyor musun?
Daha değil. Aşkım. İyi gitmiş yine.
Hah, göründü. Göründü de. Bu ne lan? Hamur mur.
Büyük bu arada.
İyiymiş iyi, ben şey. Lidakinin küçükleri var ya, ona benzettim.
Baksana. İyi iyi.
Bu yaralı mı? Evet yaralı.
Dur bakayım. Işık tut bakayım. Yok, gelirken kanamış yuttuğu için. Sürekli yutuyorlar ya.
Gel lan.
Hop. Vallahi var Hakan.
Var mı? Allah Allah. Bugün şanslı günümüzdeyiz.
Kapalı geliyor. Bir dahaki olabilir.
Dikkatli ol karanlıkta. Daha şimdi atmadık mı onu ya?
Evet.
Hay Allah. Bu yeşil ışık yanıp sönüyor bunda.
Bu arada Çin kurdu.
Ha o şey. Bir şey deneyeceğim dediğin şey yem. Kafalı mı geliyor hala?
Ağır geliyor bayağı şu an.
Bir şey 8 kilo al yanak falandır.
Yok, o kadar değil.
Trança. Balina.
Neredesin ya? Kafa atmıyor şu anda.